Herkese merhabalar. Bugün sokağa çıktık ve vatandaşa Tosya Belediye Başkanı adayı olarak kimi görmek istersiniz diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar geldi, hep beraber izleyelim.
Şu anda daha bilgim yok yani. Bir bilgim yok. Hangisi olacak? Yani.
AK Parti'den şu an 9 tane aday adayı var.
Partiden değil. Başka partilerden varsa söyle.
Başka partilerden de var şu an adaylar.
Ha, var mı?
Var.
Ha, onlardan o hangisi olursa olsun.
Gelen koltuğu için geliyor. Başka bir şey yaptıkları yok. Vallahi hayırlısı hangisi olsun. Bir şey diyemeyeceğim. Tamam. Hayırlısı hangisi olsun.
Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Volkan Bey'i görmek istiyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Evet.
Halk Partisi'yle İyi Parti olmasın da öteki hangisi olursa olsun. Erbakan'ınki de olur, Volkan da olur. İkisi de şey yani uyumlu.
Yani sandık başına gidince
Kararım değişir o zaman. İbrahim Hayt Hoca olabilir yani.
AK Parti'den.
AK Parti'den.
Hangi partiden belediye başkanı görmek istersiniz?
Başkanımızı istiyoruz. Volkan.
Kimi görmek istiyorsunuz?
Kazım Şahin.
Kazım Şahin aday değil ama.
Ya ötekilerini de düşünmem.
Vallahi seçimlere bağlı. Bir düşünmem lazım. O kadar çok şey var ki. İbrahim Küçük. İbrahim Küçük diyelim o zaman.
Tabii. Tabii. İbrahim Küçük'ü görmek isterim.
Abi belediye başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Abi ben burada oy kullanmıyorum.
Belediye başkanı olarak kimi görmek istersin?
Ben kimi? Neydi lan o? He? Ya İbrahim.
İbrahim, iki tane İbrahim var.
Demir, Demir.
Tosya Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersin?
İbrahim Küçük'ü görmek isterim.
İbrahim Küçük'ü görmek istiyorum.
Belediye başkanı adayı olarak gene Volkan Kavaklı.
Başkan olarak kimi görmek istiyorsun?
Kimler var ki? Kimler?
Partiden 9 tane aday var. Refah Partisi.
Bildiğim insanlar mı? Bilmiyorum ki kim olduğunu.
Siz hangi partiyi
Gönül bağımız dünyamıza gelelim MHP'ye var. AK Parti'ye de var. Sevdikler.
Partisi Volkan Kavaklıgil.
Hı hı. Öbür taraftan da Kazım Başkan olur, bir başkası olur. Hangisi olursa yani.
Kazım Şahin aday değil şu an.
İşte kim adaysa bildiğim.
Tokatlı, Ersan Yılmaz, Fatih Doğramacı, Fatih Kaya.
Evet, Fatih Doğramacı da olur. Ben zaten evladımız yani. O da olabilir. Evet, çok güzel olur hem de.
Volkan Kavaklı'yı görmek isteriz.
Aynı başkanımızı görmeyi isteriz. Memnunuz. Aynen. Aynen, aynen. Volkan Kavaklıgil.
Başkan olarak kimi görmek istersin?
Ya kim koyarsa o.
Yani desteklediğin bir parti ya da bir aday var mı?
Yok.
Volkan Bey devam eder.
Volkan'ı görmek istiyorum.
Giden kazansın sandıkta belli olur.
Hangisi seçilirse hayırlısı olur.
Vallahi aynı yönetimle devam etmek istiyor. Volkan Kavaklıgil.
Teşekkür ederim. Başarının devamını dilerim.
Aynı başkanı destekliyorum. Kavaklı'yı.
Vallahi daha kimse yok ki. Ben daha yeni taşındım buraya.
Yeni taşındınız.
<laughs> Yeni taşındım. Bilmiyorum kimseyi.
Vallahi bilmiyoruz ki.
Yani, ya da parti olarak soralım mesela. Tuttuğunuz bir parti.
Adam çalışıyor. Volkan devam etsin.
Hiçbir partiyi tutmuyor.
Kimseyi. Yok ben Tosya'da evet oy kullanıyorum da tanımıyorum kimseyi.
Şimdilik düşüncemiz Hayati Hoca'yı desteklemek yönünde. Nasip olursa inşallah.
Refah Partisi'nden İbrahim Demir'i görmek istiyoruz arkadaşlar. Bir değişim şart. Daha önceden hep AKP'ye verdik ama emeklileri mahvetti. Onun için yeni görüş, yeni lider istiyoruz. Bir değişiklik istiyoruz.
Şimdi bakalım piyasaya.
Tuttuğunuz bir parti var mı en azından?
Belli değil. <laughs>
Gönlünüzde illa bir aslan yatıyordur ya.
Kim çıktığını daha belli değil daha.
Peki parti olarak sorsam hangi parti oy verdi?
Partiye oy değil, adama oy veriliyor burada. Partiye oy veriliyor ama bakalım ben hangi parti gelirse kime şey yaparsa ona şey yaparız.
İyi gibi yani benim için. Çalışıyor yani adam. İyi benim için Volkan.
Söyle abi hadi. Dur. İbrahim Küçük Belediye Başkanı.
Hak edeni.
Hayırlı katılacak arkadaşlar kim uygun görürse biz de saygı duyarız.
Volkan Bey'i görmeyi isteriz.